Üçümüz de bu Scary Teacher'dan bütün hıncımızı alıyoruz. Ay elbisesi mahvoldu.
Kara kafa.
Kızlar.
Ay Teacher'ın evine geldik.
Scary Teacher'ın evine. Bir dakika bir dakika.
Orada değil orada.
İçeride, içeride, içeride. Ne yapıyor bu ya? Ay kapıyı yavaş kapatayım. Ne yapıyor?
Tatlı yapıyor.
Tatlı yapıyor bize. Saklan, saklan geliyor. Saklan. Ya bir dakika beni yakalayacak.
Nyam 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 nyam, çok güzel tatlılar yaptım kendime, muhteşemler. Love'um belki eve gelir bugün. Ah çok yorgunum ama bir sürü de işim var. Orada birisi mi var? Çocuk kokusu alıyorum. İnşallah benim evime yine girmemiştir bu veletler.
Kızlar kızlar içeriye geçti. Gelin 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 gelin. <gasps> Scary Teacher'ın kaşıkları nerede? Kaşıklarını bulun.
Burada.
Burada. Hadi hadi. Al. Ay çatal aldım yanlışlıkla. Kaşıklar.
Ben kaşık al.
Al.
Ben yiyeceğim.
Tamam bunu yiyelim. Bunu yemeyelim. <laughs>
Al hadi al hadi arada Scary Teacher'dan birer kaşık tatlı yapmış. Canım benim o tatlılar bizim. Hmm.
Güzel ya.
Geliyor geliyor saklan buraya buraya. Çömel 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 çömel. Bakayım. Geldi.
Ah telefonum, telefonum çalıyor. İşte beklediğim telefon. Alo. Neredesiniz be siz? Günlerdir sizi bekliyorum. Burada bir ses var. Yoksa çocuk sesi mi? Allah'ım. Neyse tamam, boş verin. Ben bugün kargomu istiyorum beyefendi. Yarın benim love günüm. Tabii ki de love günüm. O kargo bugün gelecek. Öyle mi? Ha tamam. Tamam tamam. Kargom beş dakikaya evdeymiş. Burada bir ses var ya. Zil çaldı. İşte kargom geldi. Ah kargom, bekledim kargom. <laughs> İşte gelmiş, inanamıyorum. Ne kadar da güzel bir kutu. Hemen bakacağım. <gasps> Tacım, love tacım, prenses tacım. Çok yakıştı. <gasps> İstediğim beyaz elbisem. Love gününde bana çok yakışacak. La la. Yine bir ses. Yine o ses, velet sesi.
Ay yok. Bu veletler benim aklımı başımdan aldı. <laughs> Şimdi banyoya gireceğim. Mis gibi banyo yapacağım. Sonra da yarın sabah bu elbisemi giyip lav günüme gideceğim. Hemen duşuma girmem lazım. Veletlerin kokusunu alınca bile kirlendiğimi hissediyorum.
Herhalde ilkimi yakalamış.
Kızlar Scary Teacher içeri banyoya gitti kızlar. Gördünüz mü ona kargo gelmiş.
Tamam.
Gelin ne gelmiş iyice bakalım. Taç mı demiştiniz, ne demiştiniz?
Ay evet çok güzeldi hala.
Çabuk çabuk, çok mu güzeldi tacı? Ayrıca bir kışkırtmam var, onu şimdi göstereceğim.
Hala.
Bakayım. <gasps> Scary Teacher kendine kıyafet mi sipariş vermiş?
Çok güzel.
Çok mu güzel? Oo Nil, onun tacı sana daha çok yakıştı. Ona ne yakışacak? O halde elbisesini şöyle bir yere yatıralım.
E ne yapacağız? Hala bu ne?
Elbisesini kışkırtma yapacağız.
Bunu boyayalım.
Scary Teacher'ın elbisesinde durun.
Bunu boyayalım ya.
Ne? Hayır hayır. Onu boyama, onu kaçıralım. Nil gel gel yanıma gel.
Şırıngayla ben dökeceğim. Şırıngayla yapacağım.
Nerede şırınga? Kızlar kızlar. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz?
Yeter.
Durun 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 durun.
Yeter.
Çektir şırıngayı. Şırıngayı çektir. Bu arada Nil, Scary Teacher geliyormuş. Şuradan bir bak.
Gelmiyor, gelmiyor.
Bak bak bak. Gelmiyor değil mi?
Ben de yapacağım.
Çektim. Ver, hayır ver bir dakika, benim bir şeyim.
Ben de yapacağım, ben de.
Herkes bir tane yapacak. Şimdi ona ne yazalım? Mal mı yazsak gene ya?
Yok yok direkt şöyle şöyle yapalım.
Şöyle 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 yapalım.
Anne ben de yapacağım.
Al sen de yap, sen de yap. Herkes yere doğru yap kız. Abla ne yapacaktın? Şöyle aşağı doğru yap kafasını. Ay canım benim.
Ben de yapacağım.
Sen de yap, sen de yap. Sen de sinirini al. Üçümüz de bu Scary Teacher'dan bütün hıncımızı alıyoruz. Ay elbisesi mahvoldu. Şimdi bunu giysin de görelim.
Aa.
Evini de batırdın. Ver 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 ver. Hayır hayır hayır. Ver.
Oha!
Ay, onu şöyle yapalım. Oo, canım benim. Tabağı iyice sıyıralım. Ah, tertemiz. Tabağı da böyle bırakalım.
Telefon çalıyor.
Tamam tamam. Suç delillerini alalım. Scary Teacher her an çıkabilir. Kaçın. Kaçın. Nereye nereye, bu tarafa kaçın.
Oh mis gibi koktum. Yarın love günüm, love günümde giyeceğim elbisem de hazır. Love, love, love elbisem. <laughs> Love elbisem. İnanamıyorum love elbiseme ne olmuş böyle? Almıştım o pis veletlerin kokusunu. <laughs> Elbisem, love elbisem çok kötü olmuş. Bunu hemen yıkamam lazım.
<laughs> Lav elbisem. İnanamıyorum, çıkmıyor. <laughs> Lav elbisem böyle kaldı. Etiketi bile üstündeydi lav elbisemin. Bunu hemen makineye atacağım. Bu böyle olmaz. Canım elbisem. Seni hemen yıkayacağım. Yarına hazırlanman lazım. Deterjanlarım burada. Şöyle atacağım. Sizi pis veletler, kokunuzu alıyorum. Kokunuzu alıyorum sizin. Tamam, şimdi o veletleri bulacağım. Veletler. <laughs> Elimde kala kala sadece bu taç kaldı. Ne yapacağım ben bunu? Kravatımla pembe ceketimin üstüne mi takacağım? Hayır, asla kabul etmiyorum bunu. Çok üzgünüm.
Kızlar kızlar bakın.
Ay buna ne yapacağız?
Buna Scary Teacher yeterince ağlıyor. Bir de onu korkutmak lazım.
Nerede yatağına?
Evet hadi gelin yatağına gidelim. Kızlar bu çok korkunç duruyor. Al sen tut. Ay çok fena. Scary Teacher'ın yatak odasına doğru.
Bakın.
Bağırma kız, duyacak. Öpmek. Kuru kafa öpülür mü? İyice kafayı yedin ha sen. Bir dakika bir dakika, yatağı burada.
Ay bu ne biçim yatak ya?
Yatağını aç. Yatağını aç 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 aç. İçinden, içinden kuru kafa çıkacak. Hayır hayır, yatağını açınca. Durun ışığını da yakalım. Işığı da yanıyor. Kapatalım. Kızlar kızlar saklan saklan. İlkim buraya gel, geliyor geliyor. Çömün çömün çömün.
<laughs> Bu olanların hepsini unutmak istiyorum. Sadece, sadece yatağıma yatıp yatağımın içerisinde ağlamak istiyorum. <laughs> Kuru kafa! İnanamıyorum ya. Bu ne ya? <laughs> Evimi hayaletler bastı.
Alçaklara kar yağıyor.
Sizi kötüler, kötü çocuklar. Gelin buraya. Sizi yakalayacağım. Sizi yakalayacağım. İşte burada. Ya dış kapıya gitme gelemem. Birisi kaçtı. Gel buraya. Seni yakalayacağım. Tuzağıma düştün. Ablan çıktı kapıdan ama sen hala buradasın.
Olamaz kızım. Nil Scary Teacher. Bırak benim kızımı.
Olmaz. Siz ikiniz de burada kalacaksınız.
Hayır burada kalamayız. Nil sen git.
Hayır, gidemez.
O halde tacını kırarım, parçalar atarım.
Kır, çok da umurumdaydı. Zaten lav elbisemi boya yapmışsınız.
Bu taş da bizim. Sana daha çok kötü fenalıklar, tuzaklar kuracağız. Bu evden kaçırtacağız seni. Git buradan. Git buradan. Nil Nil kaç çabuk çabuk çabuk.
Ya beni kendi evimden kovalıyor.
Seni bu evden kaçırtacağız.
Kendi evimden.
Kaçırtacağız.
İnanamıyorum.
<laughs> Tamam tamam kaçma gel.
<laughs>
Akşam akşam nereye gidiyorsun ya?
Evet. Arkadaşlar bir Scary Teacher videomuzun daha sonuna geldik. Nil sonunda taçla kendini yaraladı.
Evet tak bakalım prensesim.
<laughs>
Elinde sonunda illa videonun sonu kötü bir şey olarak bitmek zorunda mı?
Evet. Arkadaşlar Scary Teacher videomuzu nasıl buldunuz?
Lütfen yorumlarda yazın.
Başka neler yapalım Scary Teacher'a? Onları da yazın.
Evet, onları da yazın. Fikirlerinizi önemsiyoruz ve bütün yorumlarınızı okuyoruz.
Bak bir şey olmuş. Gel öpücük ver.
Sizleri çok öpüyoruz ve e, çok seviyoruz. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.